Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Musa'yla şey oynuyoruz.
Skysun.
Sky Island yani. Musa Efe kardeşim, şu ben bir demir pickaxe yapıyorum ben kendime.
Tamam, ben yaptım. Şurada lan. Abi.
Arkadaşlar önceki seride biliyorsunuz ben krize girdim. Niye krize girdim? Bunlar insan değil diye. Evet, ne diyebilirim? Şimdi bizim adada aslında bir elmas varmış. Adam yani bizim adaya bir elmas koymuş. Difficulty kapalı mı lan?
Difficulty kapalı. Bir bakayım.
Kapalı değil mi?
Açık. Açık.
Tamam.
Bire.
Şimdi arkadaşlar biz elmas bulak.
Bir tane elmas bulsak iyidir ya.
Elmas kılıç yapıp da bana versene.
Tamam, veririm. Demir kılıç yapsam mı? Yapalım mı?
Aa, elmas buldum.
İyi. Oo, çıktı. Shift'e basayım ki.
Elmas geldi. Şimdi ben bir aşağı atlayayım. Az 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 oğlum, siz beni öldürmeyin lan. Ah tamam, atladım. Şükür. Geldim, sen bana elmas kılıç yapıp versene.
Chest'te elmas.
Tamam, elmas kılıç anı.
Abi ilk baştan elmas kılıç yani.
Oh my god, this is elmas.
Ben de altın yapıyorum.
Ben bir de koruma alıyorum. Neden biliyor musun artık? Ben savaşa gideceğim.
Tamam. Sen demir
Çünkü benim ölünce eşyalarım gitmiyor yani. Ölünce eşyalarım gitmiyor derken.
5 tane altınım var.
Bir de su lazım bize aslında. Heh, tamam, gövdelikle bu idare ederim ben. Şunları koy ya da kalsın bunlar, kalsın. Bunlar iyi, aslında kılıç var bende iyi.
Bir tane daha altınları aldım ben.
Tamam, kazma da iyi.
5 tane altın var.
Tamam gel şurayı. Difficulty açık değil mi?
Açık bire.
Şunu alalım. Şunu şöyle, tamam.
Vay demir. <laughs> Güzel.
Güzel miyim lan? <laughs> Ama demir kılıç ona yakışıyor skin'e. Yani kostüme demek istedim. Kötü anlamayın siz. Bazıları kime yakışıyor. <laughs> Oğlum küfür etmeyin videoda.
Ben de altınları ısıtacağım.
Tamam, sen istediğini yap. Bak kardeşim, şu tarafa gidelim mi? Şu tarafta elmas var.
Ne taraf? Ne tarafta?
Şu. Elmas var.
Gideriz, elmas için her şeyi yaparım ben.
Hem de 3 tane demir blok var. Yol açalım mı?
Hadi gidelim. Tamam.
Ben o zaman balta yapıyorum. Neden biliyor musun?
Bence toprakla gidelim ya. Şeyleri.
Televizyonu kapasana.
Tamam.
Ya da gerek yok, kalsın.
Bence toprakla yapalım.
2, 2. Abi hayır ya, şey yapalım. Odunla. Neden biliyor musun? Karşı taraf odun kaynıyor.
Hı, o zaman.
Vay, zombi var karşı tarafta. Zombi abi ne haber? Elmas kılıcımla biraz tanışalım mı? Elmas kılıç, bak bu zombi.
Demir kazmayı bırakayım ben ya.
Allah oğlum, ben de laglı olduğu için çok iyi oynayamıyorum. Oha abi. Abi oha, lagdan oynayamıyorum lan.
Neredesin ki sen? Sen neredesin ki?
Lagdan zombiye yenildim.
He.
Evet sen gidiyorsun.
Lagdan çok kötü laglayım ya.
Ben demir kazmayı bıraktım. Buraya ne gidiyoruz?
Şöyle kıralım.
He.
Şey bu ağacın üstünde demir kılıç var, alayım mı sana?
Tabii.
Şey ağacın üstüne çıkalım o zaman biz. Odun kıra kıra. Ağacın üstünde spawner da var ama dikkat et. Sen çık al istiyorsan, chest var zaten direkt.
Ben sağ en yükseğe çıkıyorum.
En tepesine çık, tepesine.
Hı.
Oğlum dikkat et, canavarlar var.
Canavarlar, bir tanesi zombinin bir tanesi üstünden.
Allah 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 Allah. Abi arkamda zombi varmış.
Bir tane zombi yukarıdan aşağı düştü mü?
İşine gitti oğlum. Abi. Aa bir dakika lan, spawnlıyor bunlar. Abi üstten spawnlanıyor bunlar. Ne güzel kasılırız lan burada.
Evet biliyorum.
Bir dakika kasılacağım kasılacağım.
Düştü zaten. <gasps> Zombi, iki tane zombi attım aşağı. Ölmediler nasıl? Bizim yolun oradalar Can.
<laughs>
İskelet de geldi.
Oğlum baksana.
Oh, birisi bana vurdu. Oha oğlum burada acayip şey spamda var.
Aa kır kır.
İskelet gel buraya bakayım.
Oğlum ben şu an çok iyi korumadayım. Oğlum.
Ok ok. Aa. Aa, ben bunları öldürürüm böyle. Çok güzel kasılırım.
Kırsana oğlum oradakini.
Aa, benim kazmam yok.
Kazmayla. Has ya.
Ben şey yaparım diye düşündüm.
Yukarı çık yukarı.
Dur dur ben bunu öldüreceğim. Elimle kazacağım. İşte. <laughs> Nubluğuma.
Aa pro ya, ben pro. Aa çıkmışım. Açım. Elma istiyorum.
Hadi ya.
Oğlum sen gelene kadar ben böyle duruyorum ha.
Aa! Seni pis adam. Seni pis adam. Seni pis adam.
Abi istiyorsan kır kır.
Senin yüzünden.
Ya da yukarı çıkmaya devam et bence. Oğlum orada chest var lan.
Bloğum kalmadı ki.
Aa şerefsiz girek. Bloğun kalmadıysa tepeni kırsan oğlum.
Ha dur. Daha varmış ya. 3 tane daha.
Ha onun daha 4 olsun. 4, 5, 6 ediyor. Odunu çevir. Odunu çevir.
Çevirelim. Tabii ki dur.
Odunlarını çevir.
Önce taş. O odunu en son.
Odun çok power.
Tamam.
Odunlar bayağı.
En yükseğe çıkıyorum, çıkıyorum ve çıktım. En yükseğe çıktım.
Dikkat. Şimdi
Altta bir tane şey var.
şey daha onun tepesine çık.
Aynen. Allah.
Çık onun tepesine, çık çık. Chest, bak aşağı bak aşağı.
Evet. Aa, ben de hep de karpuz.
Oğlum hayır. Oğlum hayır, o bir tuzak.
Nasıl, ne tuzak?
Bir dakika arkadaşlar, ben bir dakika bir şey yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşımız o karpuzun orada spawner var.
Nasıl bir tuzak? Can atlama yüksekten Can. <laughs> Zaten ölüyor adam.
Acıların çocuğu. Yemek yesene oğlum.
Hadi çık.
Yemek molası.
Batman. Şunu kapatayım ya.
Batman.
Ah, chest'i al, demir kılıcı al. Tek demir kılıç mı var?
Hı hı.
Adamlar şey yapıyor bir.
Şey anladın sen ne demek istediğini.
Ya yok o öyle değil ya.
Şey difficulty'yi kapatıyorum. Adamlar çünkü.
Annem ver.
Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Devam ediyoruz.
Hocam oğlum açık.
Ben şurayı kırayım diye.
Oo, 3 tane. Abi karpuzların, ben karpuzları kıracağım.
Karpuz ye.
TNT'ye gidelim mi?
<laughs> TNT'ye asla gitme, orada tuzak var. Abi oha.
Vay.
Abi oha.
Havadan karpuz yağdı.
Cennete girdin.
Havadan karpuz yağdı daha demin.
<laughs>
Evet, ben yaptırdım.
Ben şeye gideyim. Bizim eve gidip şey altın kıracağım biraz daha.
Var düşersem çok pis olur yani. Anladın sen.
Anladın sen. <laughs> Ben bir çıkıp geleceğim, şunları koyup. Karşı tarafa yol açalım diyorum ben.
Sen ne ara su kova yaptın? Ben bir kapıyı açıp geliyorum.
Ok Enes. Enes nereden aldığımı biliyorum Enes.
Ben de.
Enes kardeşimiz de geldi. Enes tüysüz. Tüylü Enes.
Oynayın. Niye kalktınız oynayın?
Hayır ya, kalkmaz.
Enes nerede?
Enes bilmiyorum.
Kahvaltısını yapacaktım, gelecekti ama.
Ben akşama gideceğim. Köye gideceğim.
Nereye?
Köye.
O spawner dur, ben bunu kıracağım.
Akşama ben köye gideceğim. Ya.
Taş kılıçla spawner kırma.
Oğlum niye? Oğlum sandıkta şu an çok güzel eşyalar var. Hiçbirini almadın ama sen de.
Ben spawner kırayım da kolaylaşsın işimiz ya.
64 tane bloğum oldu. Sakın canavarları açma.
Açık, açık değil değil mi?
Açma açma. İstemiyorum açmanı.
İstemiyorlar.
Çünkü şurada çok. Ben dediğimde aç, şunu kırayım bak.
18 tane karpuzum var.
18 karpuzla ne yapabiliriz?
Yemek yeriz bacım. Ben şuraya atlasam ölürüm tabii ki de. Şaka yapıyorum.
Öl geber. Ben seni dünyada görmek istemiyorum artık. Falan filan.
İnternet mi?
Lan ne yapıyorsun? Ağacın tepesinde.
Musa televizyon aç.
Televizyon kapalı.
Neden?
Bilmem.
Fiş takılı ya. Televizyon aç.
Hayır, açık.
Bilmem.
Ben geliyorum yanına.
Senin köyün nere?
Hı?
Senin köyün nere?
Köyün Osmaniye'ye gideceğiz. Ya da Gaziantep, bilmiyorum.
Osmaniye.
Can aşağı düşebilirim her an.
Öl geber.
Musa şu salonu kapat bakayım ya.
Salon?
Şu camın kapıyı.
Ha.
Kapı kapandı.
Kalk Musa hadi.
Tamam.
Musa hadi.
Kırılacak bak, cam kırılacak.
Evet Musa.
Bir de şu televizyonun sesini aç bakayım ya. Aç arkasına Musa.
Arkasını açmıyor.
Anne arkasından açılmıyor.
Getir kumandayı.
Burası tuzak. Şurası tuzak olduğunu biliyorum.
Musa.
Efendim?
Musa.
Efendim?
Musa.
Musa.
Ne?
Musa.
Salon.
Ne?
Kapı.
Kapı.
O kapıyı kapattım ben ya.
Ben kapatayım artık. Benim elim uğurlu.
Bak kapattığın zaman geri çek, açılıyor mu bakayım? İleri bastır kapıyı bak. Kapat. Bastır ileri. Tamam kilitlendi.
Ay tamam.
Evet, benim elim uğurlu geldi. Senin elin uğurlu.
Bak meşale keşke yapsaydık ya.
Bak ne buldum. Bak ne buldum.
Ne bunu? Oo!
Yeah. Önceden oynamıştım.
Tabi.
Muhammed'le.
Tabi.
Evet tabi. Bir dakika ya.
Larkin, hesabımızı başka zaman görürüz. Şimdi Joker nerede?
Ben bunu kıracağım.
O ve Harley tokmağı alıp ortadan kayboldu.
Taş kılıçla spawner kırmak. O kadar zengin değil.
Demek bombayı oraya saklamış.
<laughs>
Vızıltı denemesi. Vızıltı. Sonunda beni görebiliyorsun yarasacık.
Hı, elmas.
Gelmesindir çünkü
Evet kırdım.
Sana da bir tane şey yapak kılıç.
Oley.
yakacak. <laughs> Belki beni durdurmaya çalışırsın diye büyük patlamaya birkaç arkadaşı da davet ettim.
Taş kılıcım kırıldı. Toprak kara kızır. Kara kara. Kıra kıra ne ya? Kıra kıra. Bir söyleyemedim.
Söyleyemezsin. Söylemek yasak.
Öf, üç tane.
Evet, söylemek yasak sana. Ben